Galatasaray Televizyonu ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Spor Okulu programında bugün İstanbul Maltepe Futbol Okulu'ndayız. Hem tesisleri gezeceğiz hem de yavru aslanların antrenman günlüklerine göz atacağız. Sevgili izleyiciler, yanımda Maltepe Futbol Okulu Teknik Sorumlusu Enver Yağmuroğlu var. Merhaba.
Ee, öncelikle Galatasaray T V'ye ve kulübümüze bize bu olanağı tanıdığı için çok teşekkür ediyorum. iki bin üç iki bin dört sezonundan beri faaliyet gösteriyoruz. İstanbul'da açılan ilk futbol okuluyuz. Bizim iyi örnek teşkil etmemiz neticesinde hem İstanbul hem, e, ülke çapında hem de yurt dışında futbol okullarının açılması büyük bir hızla devam etti.
Faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Öncelikle altı on altı yaş grubunda öncelikle öğrencilerimizden istediğimiz ki her kayıt anında bunu söylüyoruz. Önce iyi insan, sonra iyi öğrenci, olunabiliyorsa iyi futbolcu olmalarını istiyoruz. Çünkü iyi futbolcu olmak istekle değil, daha çok yetenek artı doğru çalışma artı şans, nasip, kısmet, irade gücü hepsinin ortak bir şekilde olmasıyla oluyor. Ama iyi insan ve iyi öğrenci olmak çocuklarımızın kendi ellerinde olan bir şey.
Peki buradaki eğitim sisteminden bahseder misiniz biraz, süreçlerden?
Eğitim sistemimizde futbolun temel teknik öğretilerini burada öğretmeye çalışıyoruz. Öncelikle temel teknik üzerine yoğunlaşmış bir eğitim sistemimiz var. Tabii ki teknik çalışmaların yanı sıra teknik, taktik ve fizik, e, özellikler de, e, ister istemez gelişiyor. Cumartesi, pazar, e, okullar açıldığı zaman cumartesi, pazar okullar kapandığında hafta içi pazartesi, çarşamba, perşembe günleri çalışmalarımız yoğun bir şekilde sezon boyu devam ediyor.
Peki buradaki gelişim süreçleri nasıl oluyor? Sporcular buraya katılıyorlar, e, kamplardan geçiyorlar, yaz okullarından, kış okullarından geçiyorlar, maçlar yapıyorlar. Sonrasında nasıl devam ediyor?
Önce buradaki oyuncularımız da e, burayı artık belli bir eğitim seviyesini geçen, göze batan, teknik ve taktik olarak, fizik olarak göze batan oyuncularımız Galatasaray Kulübü'nün yaz ve kış kamplarında söylediğiniz gibi değerlendiriliyorlar. Onun dışında e, oradan gelen arkadaşlarımız e, altyapı antrenörlerimiz tarafından değerlendiriliyor. Bizim tavsiyelerimiz üzerine değerlendiriyorlar. Buradan yetişen çocuğumuz öncelikle hedefi Galatasaray Kulübümüzün, futbol akademimizin altyapısı. Oradan artık yukarıya doğru çıkabilirse, çıkıyor, kendini geliştirirse, üzerine koyarsa, yetenekleri gelişirse A takıma kadar çıkma şansı var ve bunun da en büyük örneğini yaşadık biz. Bizim futbol okulumuzdan beş yaşında bizim futbol okulumuza gelen Muhammed Yeşilyurt on dokuz yaşında e, kulübümüzün A takımıyla profesyonel sözleşme imzaladı. Şu anda bir oyuncumuz da A iki takımda devam ediyor, Volkan İşsever. Bunlar bizim hep gururumuz, onurumuz ve arkadan gelen çocukların idolü oldu.
Peki nasıl seçiyorsunuz? Herkes kayıt yaptırabiliyor mu yoksa siz mi seçiyorsunuz?
Burası futbol okulu olduğu için öncelikle kayıt anında herhangi bir seçme yapmıyoruz. Ee, sağlık raporu getiren, futbol açısından, e, futbol oynama açısından sağlık yönünden problem olmayan her çocuk bize kayıt olma şansına sahip.
Ervin, antrenman bitti, nasıl geçti?
Süper geçti. Maçta şey yaptık, bir sürü şey yaptık, şut, bir sürü şey çalım. Ama bence yenilmek birazcık kötü oldu. Yani karşı takım çok da sevindi. Bence onları şey kutluyorum. Ha, şey,
Sen ne kadar süredir futbol oynuyorsun?
yani buraya geldiğimden beri beş sene oldu. Ha, şey buraya geldim, bir sürü şey öğrendim. İyi ki de gelmişim. İlk futbolum çok kötüydü buraya geldiğimde. İyi ki gelmişim diyorum. Hocalarım çok iyi.
Hangi mevkide oynuyorsun?
Sol sol bek oynuyorum çoğunlukla. Bazen orta sahadayım. Ha, sol bek iyi bir yer bence. Kaleyi koruyorsunuz. Yani çok güzel bir yer.
Peki sen Maltepe Futbol Okulu'ndan teknik olarak neler öğrendin?
Çalım, şut, ondan sonra teknik, bayağı bir teknik, hız, bir sürü şey öğrendik. Yani hocalarımdan çok memnunum.
Peki ileride hedefin nedir?
Futbolcu olmak inşallah.
Arda, antrenman bitti, nasıl geçti?
İyi geçti. Maç biraz zorlayıcıydı. Son golümle kazandık. Mutluyum yani gol attığım için. Bir de son goldü. Yani gol attığımda maç bitti. Sevindim yani.
Ne kadar süredir futbol oynuyorsun? Hangi mevkide oynuyorsun?
Ee, genellikle kanatlarda oynuyorum.
Peki Maltepe Spor Okulu'ndan neler öğrendin?
Çok şey öğrendim. Yani e, bu buraya gelmeden önceki futbolumla buraya geldiğim futbol bayağı bir farklı. Arada çok fark var. İşte oynaya oynaya gelişeceğim.
Peki neler öğrendin teknik olarak?
Teknik olarak işte sürat, top sürme, şut vurma. Yani bütün futboldaki bütün her şeyi öğrendik.
Hedefin nedir?
Büyüyünce futbolcu olmak inşallah, yani bir Ronaldo, bir Messi, bir Neymar gibi olmak istiyorum yani.
Emre, antrenman bitti, nasıl geçti?
İyi geçti.
Neler yaptın?
Şut çektik, paslaştık, çalım attık, eğlendik.
Peki ne kadar süredir futbol oynuyorsun ve hangi mevkide oynuyorsun?
Beş senedir oynuyorum. Sol bek ve sol kanatta oynuyorum.
Maltepe Futbol Okulu'ndan neler öğrendin?
E, teknikleri ve pas, çalım, hız, sürat, kalecilik, öyle teknik işler öğrendik.
Peki maçlar da yapıyorsunuz siz. Bunlar sizi nasıl geliştiriyor?
Tekniğimize çok büyük katkıda bulunuyoruz.
Ali, antrenman nasıl geçti? Yorulmuşsun.
Evet, evet bir tane gol yedim. O golü gol yedikten sonra maç bitti. Çok üzüldüm o golü yediğimden.
Üzülmek yok. Nasıl gidiyor buradaki çalışmaların?
Çok iyi. Çok çok şey öğreniyoruz.
Kaç senedir futbol oynuyorsun?
Bir buçuk senedir kaleciyim.
İleride hedefin nedir?
Bu, bu form falan o kadar iyi kaleciler ol- olmak istiyorum.
Olacaksın da bence.
Yani inşallah.
Şu anda yanımda Maltepe Futbol Okulu antrenörlerinden Tuncay Görür var. Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor antrenmanlar?
Vallahi, e, yaz dönemi biraz sıcak olmasına rağmen yine de işte çocuklarla e, programımızı yürütmeye çalışıyoruz. E, düzgün bir şekilde antrenmanlarımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi miniklerimiz e, bizimle birlikte olmaktan sevinçliler. Biz de onlara bir şeyler öğretebiliyorsak ne mutlu bize. E, bizim programımızda bir farklılık var. Onu e, söylemek istiyorum sadece. Biz e, sanıyorum ki diğer futbol okullarından ayrı olarak bir koordinasyon çalışmamız var. E, normalde kış döneminde e, yarımşar saat koordinasyon parkurları hazırlayıp çocuklarımızın güçlenmesini sağlıyoruz.
E, genelde e, çocukların yetişmesi için aileyle işbirliği içerisindeyiz. E, beslenme düzenlerinden tutun da e, çalışma programlarındaki değişikliklere kadar hep aileyle işbirliği içerisinde yürüterek e, bu programı uygulamaya çalışıyoruz. E, başta Enver hocamız olmak üzere işte bu programın içerisinde mutlaka e, bu koordinasyon, gelişim, e, iletişim bilgilerinin paylaşılması, e, çocukların gelişim süreçlerinin takip edilmesi gibi e, süreçleri mutlaka uygulamaya çalışıyoruz.
Bu futbol çok zor bir iş. Gerek beslenmesinden gerek psikolojisinden. Bu çocuklar da çok küçükler. Onları nasıl konsantre ediyorsunuz?
Ya e, ben kendi özelliklerimden bahsedeyim o zaman. E, temel prensip çocuklara sevgi aşılamak. Sevgiyle başlayınca bu işe, e, onlar antrenörlerini sevdiği sürece mutlaka e, bu işi e, daha iyi organize olup daha iyi gelme, e, daha çok istekli olarak gelmeye çalışıyorlar. E, siz de işte bu çekimi yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çocuklarımız mutlu. E, ne bileyim işte söyleyecek başka da bir şey bulamıyorum ya şu an. Bu e, işin işte emeği geçen başta işte Galatasaray e, altyapı sorumlularına, diğer antrenörlerimize çok teşekkür ediyorum.
Peki şöyle sorayım. Siz yetenekli bir futbolcuyu nasıl anlıyorsunuz?
Yani yetenekli futbolcuları şöyle e, belirli bir süre izlem yaparak, gözlemleyerek işte ayak bileklerindeki gelişimleri, koordinasyonlardaki gelişimleri, işte e, dayanıklılık, mukavemet e, çalışmalarındaki o çocuklarımızın e, gelişimlerini gözlemleyerek e, ek programlar ilave ediyoruz onlara. Örnek veriyorum, e, bir üst grupta çalışmaya çağırıyoruz velisinden danışarak. Bir üst grupta eğer çocuk başarılı oluyorsa demek ki var e, bir gelişim sürecini tamamlamış demektir. Ona göre farklı bir gruba alıyoruz onu. Yani şöyle ki e, bizim ayrıca kulüp bünyesinde çalışmalarımız var. O kulüp bünyesindeki e, organizasyona e, davet ediyoruz çocuğumuzu. Orada da eğer e, belirli bir gözlemleme sonucu eğer ilerlemesini keşfetmiş olursak kulübe çağırıyoruz. E, işte Galatasaray altyapıya yönlendiriyoruz gibi gibi çalışmalarımız var.
Var mı burada şu an gözünüze çarpan?
Mutlaka var. E, biz kamplara e, katılmaya gayret gösteriyoruz. Galatasaray'ın düzenlemiş olduğu, Galatasaray altyapının düzenlemiş olduğu. Orada zaten e, antrenörlerimizle paylaşıyoruz. Antrenörümüzle çocuklarımızı izle, izleyerek e, bu konuda karar veriyorlar. Şu ana kadar sanıyorum altı tane öğrencimizi Galatasaray altyapıya yönlendirdik.
Antalya'da geçtiğimiz günlerde bir spor okulları yaz kampı vardı. Siz de katıldınız sanırım oraya.
Evet, ben e, bizzat çocuklarımla ilgileniyorum zaten. E, orada şöyle bir şey, e, kamp düzeni sanıyorum ki kış dönemi ve bu kış dönemi ve bu yaz dönemi çok iyi geçti. Gerçekten e, düzenleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. E, Hakan Hocam e, bize önderlik yapmıştı orada. E, iki kamp dönemi de gerçekten çok verimli geçti. E, bu verimlilikten dolayı da öğrencilerimiz, götürdüğümüz öğrencilerimiz ve velileri de çok memnunlar. E, yani onun devamını diliyoruz. Bu şekilde devam etmesini istiyoruz.
Sevgili izleyiciler, yanımda Maltepe Futbol Okulu antrenörlerinden Gökhan Ferah var. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor buradaki çalışmalar?
Buradaki çalışmalar biz yaklaşık on dört sezondur yaz kış devam ediyoruz. Şimdi yaz spor okulumuz devam ediyor, futbol okulumuz. İşte iki bin on iki bin on bir grubundan iki bin beş grubuna kadar öğrencilerimiz var. Burada temel teknik, beceri koordinasyon tarzı antrenmanlar yapıyoruz. E, şu an iyi gidiyor. Yaz sezonu biraz havalar sıcak olduğu için biraz sayılarda düşüşler oluyor. Ama dediğim gibi on dört sezondur aralıksız yaz kış devam ediyoruz. Ben de on dört sezondur buradayım. Yani yaklaşık on dört sene falan olmuş. Şu an devam ediyoruz. Çok iyi gidiyor antrenmanlar.
Peki antrenman programınızı öğrenebilir miyiz? Hem yaz hem kış.
Şöyle söyleyeyim. Bizim e, yazın e, üç günlük bir e, futbol okulu programımız var. Kışın bu iki günü düşüyor hafta sonu okullar olduğu için. E, şöyle var, bir yarım saatlik beceri koordinasyon antrenmanı yaptırıyoruz biz. Bir beceri koordinasyon parkuru kuruyoruz. Çocuklar önce o grupta öyle ısınıyorlar. Daha sonra bütün antrenmanlarımızı topa yatkınlık, işte futbol tekniği, oyun bilgisi, buna yönelik antrenmanlar yaptırıyoruz. Antrenmanın son yirmi dakikalık kısmında da maç yaptırıyoruz. İşte bazen diğer futbol okullarıyla maç yapıyoruz. Florya'ya gidiyoruz, onlar bizi çağırıyorlar. O tarz maçlar yaptırıyoruz.
Kondisyon çalışmaları nasıl?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, futbol okulu olduğu için yani, e, bizim amacımız aslında kondisyon değil. Her şeyi biz topla yaptırmaya çalışıyoruz. Çünkü belli bir yaş grubundaki çocuklara çok fazla kondisyon antrenmanı yaptıramıyorsunuz. E, o yüzden biz hep futbola yönelik çalışmalar yaptırıyoruz. Yaş ilerledikçe biraz daha işin içine kondisyon, kuvvet tarzı antrenman programları da giriyor.
Peki mutlaka göze çarpan sporcular vardır. Nasıl anlıyorsunuz? Fiziki yapılarından mı, buradaki oyunlarından nasıl değerlendiriyorsunuz ileride iyi bir futbolcu olacağını?
Söyleyeyim. Futbol zaten biraz yetenek işi. Yani yetenekli bir oyuncu zaten futbol okulunda olduğu için söylüyorum ben bunu. Direkt geldiği zaman parlıyor. İşte topla yatkınlığı, koşusu, koşu şekli, e, duruşu, sahadaki duruş, bu bizi belli ediyor. Liderlik özelliği. Bu bizi etkiliyor. Biz de bu kişiler üzerinde durmaya çalışıyoruz. İşte bir müsabaka grubu bir grubumuz var. Bu grubun içinde de işte Galatasaray'daki antrenör arkadaşlarımız var. Galatasaray'daki işte futbol okullarıyla ilgilenen bölümdeki arkadaşlarımız var. Biz onlara tavsiyede bulunuyoruz. Onlar gelip seyrediyorlar. Çağırıyorlar bizim oyuncularımızı. Biz oraya gönderiyoruz. İşte yaz, kış kampları yapıyor Galatasaray. Oraya oyuncularımızı gönderiyoruz. Bu on dört sezon içinde de bayağı Galatasaray e, altyapısına bayağı oyuncu gönderdik. Milli takım düzeyinde de oyuncularımız çıktı buradan.
Peki var mı şu an göze çarpan?
Şu an şöyle söyleyeyim, e, bir iki bin sekiz grubumuz var bizim. Şu an yaz olduğu için onlar kış dönemindeler. Çok fazla burada yok ama iki bin sekiz grubunun içinde bayağı yetenekli oyuncularımız var.
Peki psikolojik olarak nasıl bir destek sağlıyorsunuz? Şimdi burada bunlar çok küçük bu çocuklar. Nasıl da, nasıl onlarla ilgileniyorsunuz?
Yani şimdi bizim burada en çok zaten önem verdiğim şeylerin başındaki olay psikoloji. Yani bizdeki bu futbol okuluna gelen oyuncularımız öncelikle eğlenmelerini istiyoruz. Yani çünkü futbolcu olmak bazı kriterler gerektiriyor. İşte yetenek, devamlılık, biraz işin içine şans da giriyor. Biz mümkün olduğu kadar burada eğlenip mutlu olmalarını istiyoruz ve ilerleyen zamanlarda, şimdi futbol tecrübem var benim. Ben de profesyonel futbol oyuncuyum. Ayrıca Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Futbol Antrenörlük mezunuyum. Kendi bilgilerimizi, işte teknik sorumlumuz Enver Yağmuroğlu'nun tecrübelerini oyuncularımıza, velilerimize iletiyoruz. Özellikle velilere iletiyoruz. Çünkü veliler çok çabuk futbolcu olacağını zannediyor. Futbol hakikaten çok zor bir meslek. İşte beslenmesinden tutun, antrenmanına, düzenli gelişine kadar her şey bu işin içinde. Bunları programlı bir şekilde yetenekli oyuncularımıza gösteriyoruz. Ha şöyle bir şey de var. Sadece yetenekli oyuncularımıza da ilgilenmiyoruz. Yani bizim için buraya gelen her oyuncu Galatasaray Spor Kulübü'nün diyeyim bir ferdi. O yüzden dediğim gibi yetenekler tabii ki bir yere getirmek için elimizden gelen çaba sarf ediyoruz ama bizim için önemli olan buraya gelen her oyuncumuzun, her velimizin buradan memnun şekilde ayrılması.
Siz Maltepe Futbol Okulu'nda bir futbolcu yetiştirmek için bütün doneleri aşılıyorsunuz. Beslenmesinden, kondisyonuna, antrenmanına. Peki buradan çıktıktan sonra geleceklerini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani futbol çok büyük bir e, spor branşı ve biz çok büyük bir nüfusa sahibiz ve çok genç bir nüfusa sahibiz. Burada önemli olan, buradan çıktıktan sonra biz çocuklara şunu söylemeye çalışıyoruz. Hep çalışmak. Çalışacaksınız. Yani ben buraya geldim, oldu, bittiyle olmuyor bu iş. Çünkü bu bir yarış ve her seferinde alttan birileri geliyor. Şimdi yetenek bir yere kadar ama onu yeteneği geliştirmek de çok önemli bizim için. O yüzden biz öğrencilerimizin, futbolcularımızın hepsine aynı şeyi söylüyoruz. Çalışacaksınız, devam edeceksiniz. Bu bir şans. Yani illa Süper Lig olmayabilir, illa Galatasaray olmayabilir. Çünkü futbolun çok büyük branşları var. İşte ikinci ligi, P T T, işte birinci ligi, üçüncü lig amatör. Önemli olan spor yapmaları. Ha tabii işlerinden bir tane iki tane çıkarsa bizim için çok büyük başarı ki bizim buradan dediğim gibi bu futbol okuluna gelip buradan yetişmiş, Galatasaray Futbol Akademisi'nde oynamış, milli takım düzeyine çıkmış, hatta A takıma e, sözleşme imzalamış oyuncularımız var. Bunlar bizim için çok büyük gurur kaynağı. Biz öğrencilerimize onları örnek göstermeye çalışıyoruz. Çalışmak, düzenli beslenme, öncelikle eğitim tabii ki, okul. Ondan sonrası biraz kısmet nasip.
Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Mustafa Akın Yılmaz, merhaba.
Torununuzun yanındasınız, onu antrenmana getirdiniz.
Evet, devamlı pazartesi, çarşamba, perşembe günleri torunumu ben getiriyorum antrenmana.
Siz de bir Galatasaraylısınız.
Evet, doğma büyüme. <laughs> Öyle diyelim yani. Ben yaşım sormadığınız zaman söyleyeyim. kırk altılıyım ben. Evet, evet teşekkür ederim.
Maşallah diyelim.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş.
İstanbul Profesyonel Ligi'nde. Ben Galatasaray'da oldum. O günden beri de hiç değiştirmedim takımımı. Devam ediyorum.
Peki torununuzun antrenmanları nasıl gidiyor?
Mükemmel, çok güzel. Yani tek kelimeyle güzel.
Oğlunuzu antrenmanlara getiriyorsunuz.
Evet.
Nasıl gidiyor antrenmanlar?
Çok şükür çok iyi ve çok ilerleme var.
Memnunsunuz.
Çok memnunuz. Aşırı.
Ne kadar süredir oynuyor futbol?
İki senedir, yaklaşık iki senedir oldu, evet.
İki senedir Maltepe Futbol Okulu'nda mı?
Evet, buradayız.
Yaz kış devam ediyor.
Yaz, kışın arada geliyoruz, evet.
Peki şimdi okullar kapandı. Siz her gün buraya taşıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Peki gelecekte de devam etmesini istiyor musunuz?
İstiyoruz, evet. İstek de var oğlumda.
Tuğra, nasıl geçti antrenman?
Çok güzel.
Neler yaptın bugün?
Oyun oynadım. Top da çalım attım.
Oğlunuz yaz boyunca buraya geliyor. Ne kadar süredir geliyor?
Ya biz üç senedir geliyoruz. Ee, kışın bir ara verdik ama e, artık bundan sonra kışlara devam etmek istiyoruz. Sadece yazları değil. Hani Nisan'da başlayıp Ekim'de bitiriyorduk. Bu sene herhalde e, biz ta- tam sene devam edeceğiz. Öyle gözüküyor.
Maltepe Futbol Okulu'ndan neler öğreniyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, hani e, futbolu çok sevmiyordu. Açıkçası ben hani çok ısrar ettim bir şekilde e, futbola yönelsin diye. Ama çok e, son iki senedir bayağı hani e, kendisi istekle gelmeye başladı. Şimdi hani işim olduğu zaman hani göt- e, getirmek istemediğim zaman bile baba işini bırak beni futbol okuluna götür diye hani bir şekilde rica ediyor sağ olsun. E, bakalım böyle devam edeceğiz inşallah. E, bir şeyler öğren bir şeyler öğreniyor. Hani daha da iyiye gitsin istiyoruz. E, devamını da göreceğiz. Bekleyip göreceğiz.
Okuluyla nasıl devam ediyor peki?
Ya okulla ilgili bir sıkıntı yok. İkinci sınıfa geçti. Hani geçen sene e, çok iyiydi. Geçen sene aslında biz ilkokula başladığı için kışın e, getirmek istemedik. Daha yeni ilkokula başlamıştı. Ama artık alıştığı için bu sene kışın da gelsin istiyoruz. E, bakalım.
Adın soyadın?
Arda Turan.
Efendim?
Arda Turan.
Galatasaray'da futbol oynuyorsun ve adın Arda Turan.
Evet.
Ne kadar süredir oynuyorsun?
Bilmem birkaç ay oldu.
Bu isim benzerlik mi, bilerek mi koyduk?
Bilerek koyduk çünkü fanatik e, babası ve ben Galatasaraylıyız. E, soyadımız Turan olduğu için e, Arda'yı bilerek seçtik.
Peki sen nerede oynuyorsun? Hangi mevkide?
Defans her yerde oynuyorum yani.
Her yerde oynuyorsun. Peki Arda'nın mevkiinde oynamayı düşünüyor musun?
Evet.
Nasıl gidiyor antrenmanların?
Güzel. Hoca çok e, antrenman yaptırıyor. Ben bazen yoruluyorum, bazen de su içiyorum. Yani güzel, çok güzel.
Keyifli.
Keyifli, futbol kolay değil. Siz de sürekli buraya taşıyorsunuz Maltepe Futbol Okulu'na.
Aynen aynen çok memnunuz okulumuzdan da hocalarımızdan da hepsine çok e, sonsuz teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir ortam. E, iyi ki yazdırdım oğlumu diyorum çünkü e, isminin de gereği e, çok seviyor futbolu da. E, iyi ki yazdırdık. E, burada uzun süre devam edeceğiz. Belki geleceğin Arda Turan'ı yetiştireceğiz.
Boran, antrenman nasıl geçti?
Çok iyiydi. Bildiğiniz gibi Cristiano Ronaldo'yum ve arkadaşlarımın güzel oynadığını çok mutluyum ve takım takım kaptanı olduğumu kimseye söylemiyorum ama takım kaptanıyım ve çok iyi bir biriyim ve bütün arkadaşlarımı seviyorum. Bazen yeniliyoruz ama gene de üzülmüyorum. Kızıyorum bazen ama bir şey olmuyor. Yani, yani bir şey olmadığını söylemek isterim.
Antrenman nasıl gidiyor?
Güzel.
Neler yapıyorsunuz?
E, paslaşıyoruz, gol atıyoruz, maç yapıyoruz, her türlü şeyi yapıyoruz yani.
Şu anda maç esnasındayız galiba.
Evet.
Nasıl gidiyor maç?
İyi, iyi gidiyor ama şu an tetikte olmam lazım. Biri geliyor ki orada gol atarlar.
Evet, ben seni maç arasında tutuyorum. Hadi koş. Sevgili izleyiciler, bugün Maltepe Futbol Okulu'nda sporcularımızla beraberdik. Hem antrenmanlarını izledik hem de gelecekteki hayallerine tanıklık ettik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.
Hadi hop. Bir, iki, üç, cimbom!